Semiha! Dur kız bekle. Almış başını nereye gidiyorsun böyle?
Hesap mı vereceğiz?
Bu ne biçim konuşma kız? Çarparım şimdi ha. Nereye gidiyorsun dedim.
Dolaşacağım biraz.
Okul mu oluyor ha? Aslın okulu değil mi? Böyle aylak aylak dolaşacağına doğru okula hadi. Yoksa kemiklerini kırarım senin.
Okula gitmiyorum.
Ya sen iyi bir ders istiyorsun anlaşılan. Okula gider misin, gitmez misin görürüz. Yürü lan, yürü.
Gitmiyorum. Çünkü ben kaçırıldım. Ben ölümden döndüm.
Şşt, sus kız, duyan olacak.
Duysunlar. Benim moralim bozuk.
Haklısın. Canım kızım. Sen biraz dolaş. Sen bugün okula gitmedin, yarın gidersin.
Yarın da gitmeyeceğim.
Buraya gel lan.
Sen benimle uğraşacağına git mahalledeki kadınlarla fingirdeş.
İftira. Kim söyledi bunu sana? Ben o eve gittim. Gittim ama anten taktım.
Ya babam o kadar becerikliyse ellerin televizyonuyla uğraşacağına kendi evine bir televizyon alsın önce.
Ne televizyonu kız? Nereden çıktı bu?
O bıyıklı ayı var ya beni kaçıran.
Ee?
Ona rüşvet istediğimi söyle, yoksa karışmam.
Bu kız azdı be. Ulan! Ulan dedikoducu.
Ah! Ah!
Gel lan buraya kıskanç herif.
Ah!
Gel lan buraya. Kaçmasana lan. Gel lan buraya. Gel buraya.
Ne diyorsun be?
Ya Raziye abla ya. Şey Fidan Hanım'ın televizyon antenini taktık diye gitmiş senin kocan Semiha'ya yetiştirmiş. Nereden gördüyse.
Bütün mahalle gördü damdaki rezaleti.
Ya günahımı alma be abla ya.
Sende o kadar günah var ki Allah Allah bitmez. Esas sen Sabriye'ye hesap vereceksin. Hastaneden bir çıksın.
Ablacığım biz erkek adamız, korkmayız. Hiçbir şeyi de saklamayız kocan gibi.
Ne? Ne saklamış ki bu?
Bilmem, kocana sor.
Ne diyorsun Halil ya?
Bilmem artık. Bugüne kadar sustuk. Raziye yengemize saygıdan. Ama artık sen açık et.
Ya
Neyi açık etsin?
Bilmem, kocana sor. Bütün mahalle biliyor. Açık et Süleyman. Hadi açık et.
Çabuk açıkla Süleyman.
ya neyi açıklayayım?
Açık et, açık et. Hadi, hadi, hadi konuş.
Süleyman gir içeri, içeride bunu bana açıkla bakalım.
Hadi.
Hadi söyle.
Ya hangi konuyu be karıcığım? Vallahi billahi bir şey yok ki açıklayacak.
Neymiş bu? Hadi hemen bana söyleyeceksin.
Ne açıklayacağım ya?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Heh. Şimdi yiyin birbirinizi be.
Çabuk söyle diyorum sana.
<laughs> Abi buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba Halil.
Merhaba, küçük kızdan haber var mı?
Hayır yok, hayırdır?
Özel konuşacağız.
Ee, evde kimse yok, buyurun. Buyurun.
Kızın kaybolduğunu karakola bildirdin mi?
Evet.
Aferin. Çok iyi yaptın. Yoksa başımıza dert açılırdı. Lamia'nın avukatı beni aradı sabah sabah. Bizi suçluyor. Nereye kayboldu bu velet?
Abi avukatı değil miymiş yani?
Hayır.
Abi yalan söylüyor. Numara yapıyorlar. Yalan söylüyorlar.
Ulan oğlum, adam ortalığı ayağa kaldırdı. Hastaneler, karakollar, her yerde Lamia aranıyor. Şu anda da emniyet müdürlüğünde kendisi.
Abi sen bütün bunları nereden biliyorsun?
Emniyette birkaç tane hemşerim var da sağ olsunlar.
Abi bize bir şey olmaz değil mi?
Hayır. Karakola bildirdin ya, mesele yok.
Ama önemli olan avukattan önce kızı bulmak lazım.
Haklısın da nereden bulacağız? Nereye bakacağız?
Bize mi soruyorsun? Nereye gidebilir bu kız? Düşün biraz.
Abi kimsesi yok ki. Antikacıya kaçmış olmasın?
Orada yok. Çocuklar kontrol ettiler.
O zaman eski çalıştığı yerlere tek tek bakalım.
İyi, bul şu kızı. Bitirelim bu işi.
Olur abi.
Büyük kızdan ne haber? Ortalarda görünmüyor. Su koyuvermedi ya.
Koy vermez olur mu abi? Şımarıklığından tepemde dolaşıyor.
Aman ha, olay bir duyulursa, hele şu sıralar, bir süre şu kızın huyuna git.
O, olur, giderim. Abi kız Selim abiye selam gönderdi. Eve bir televizyon istiyormuş.
Ne? Ne televizyonu be?
Abi vallahi rüşvet istiyor.
Ben parmak kadar çocuğa rüşvet falan vermem.
İyi, verme de başımıza iş açsın. Hoş tutacağız kızı. Bende eski bir televizyon var. Gel al Halil.
Olur abi. Aa, abi Recep abi. Bir dakika.
Ne var?
Kız bir de para diye tutturuyor ikide bir.
İyi yere tezgah açtık be.
Sağ ol abi.
Kadını baygın halde hastaneye kaldırdık.
Halil domuzu inkar ediyor.
Dövmedim diyor ama kim inanır ona?
Yazık, çok üzüldüm Sabriye Hanım'a.
Biz de üzülüyoruz ama ne işe yarıyor? O halde bile hastanede davacı olmadı kocasından.
Lamia yüzünden dayak yemiştir.
Doğru ya. Kız ortalarda yok. Gene size mi kaçtı?
Yo, hayır. Biz de onu arıyoruz. Bize gelecekti ama gelmedi. Ben de Sabriye Hanım bir şeyler bilir diye uğradım.
Tüh! Kızın başına bir şey gelmiş olmasın? Her şey o Halil belasının yüzünden oluyor.
Eziyet çektirip duruyor o zavallılara.
Şu garibanları bir kurtarsan çok iyi olacak.
Kurtaracağız Raziye Hanım, merak etmeyin.
Hı hı.
Yarın Sabriye Hanım'a giderim. Lamia'dan bir haber alırsanız lütfen bize hemen arayın.
Merak etme kızım sen.
Ben kalkıyorum. Sizi rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Süleyman bak bakalım Halil iti ortalarda olmasın.
Bakayım. Görünürde yok uğursuz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Ah!
O, o, avukat hanım sensin ha. Gizli gizli evimin bahçesinde ne yapıyorsunuz?
Lamia'yı arıyorum.
Benim kızımdan sana ne?
Hocam onun avukatı.
Başlarım şimdi hocana!
Saygısızlık yapmayın. Lamia'dan bir haber alamıyoruz. Başına bir aksilik geldiği belli.
Kaçmasaydı velet. Sizin sıkıntınız Lamia'ya bir şey olur da mirası bana kalır diye.
Ufacık bir çocuk hakkında nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Nasıl bir insansınız siz? Ne duygusuz, ne...
Avukat hanım! Bu evi terk et. Çabuk! Çak! Bir daha da evimin yakınına gelme, yürü.
Hadi. Ne mankafa kızsın be?
Bunu yapamıyorum efendim.
Ne demek yapamıyorum? Dilenemezsin, çalamazsın. Sen ne işe yararsın be? Boşuna mı ekmek yedireceğim sana ben?
Yapamıyorum. Ne olur affedin beni. Ben kimsenin malını çalamam. Kötü bir şey bu. Ya çaldığım cüzdanın sahibi çocuklarına yemek götürecekse, ya hastanede annesi babası varsa, o para ona çok lazımsa.
Bak şuna bak. Ne biçim konuşuyorsun kız? Bunlara kötü örnek oluyorsun.
Ben doğruyu söylüyorum efendim.
Bak hala konuşuyor. Ben seni susturmasını bilirim. Tutun şunu.
Ah, ah, ah.
Senin dilin zehir saçıyor. Yakarım o dilini kız.
Ah, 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 ah.
Aç, aç, aç.
Hayır, yapacağım. Söz veriyorum, yapacağım. Çok para kazanacağım.
Şuna bakın. Nasıl da korkuyor.
Yapacağım.
Bırakın bakalım. Neler yapacakmış görelim.
Bana bir sadaka verin. Allah rızası için. Açım. Çok açım. Yalvarırım bir sadaka verin. Allah rızası için. Bir sadaka.
Güzel. Öğrendin kız. Aferin sana. Güzel değil mi serseriler?
Güzel baba.
Aferin kız.
Bana bir sadaka verin. Lütfen. Ne olursunuz. Bir sadaka. Yalvarıyorum. Allah rızası için bir sadaka. Annem yok. Babam yok. Çok açım. Çok açım. Allah rızası için. Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için. Allah rızası için bir sadaka.
Nasılsın Lamia?
Çok utanıyorum.
Git lan yerine.
Tamam Mehmet abi.
Hadi.
Dalga geçme kız. Hani babaya söz verdin? Çok para kazanacaktın. Bak beceremezsen dilini kopartır senin ona göre.
Allah rızası için. Allah rızası için. Lütfen bir sadaka verin. Allah rızası için. Allah rızası için. Çok açım. Annem hasta.
Allah rızası için.
Anneme para götürmem lazım.
Ay dur biraz Candan.
Kardeşlerime yemek götürmem lazım.
Allah rızası için.
Al kızım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ne kadar kibarsın.
Allah rızası için.
Bana bakar mısın? Adın ne senin?
Lamia efendim.
Allah rızası için.
Lamia, adın kadar kendin de güzelsin.
Allah rızası için biraz para.
Teşekkür ederim efendim.
Ah canım benim. Bu soğukta taşların üstünde üşümüyor musun Lamia?
Allah rızası.
Ne yapayım efendim? Para kazanmam lazım.
Allah rızası için.
Kim yaptırıyor bu işi sana? Annem baban mı? Yazık sana. Ne vicdansız insanlar var.
Allah rızası için.
Hadi Serap abla, soğuktan dondun. Ne yapıyorsun Serap abla? Dilenciye bu kadar para verilir mi? Allah versin kızım, Allah versin. Hadi yürü.
Allah vermez candan.
Allah rızası için.
Bize verin, yardım edin diyor.
Allah rızası için biraz para.
Bunlarınki duygu istismarı.
Bizimkisi de duygusuzluk. Gereği yapılsa bu çocuklar sokaklarda olmaz. Al bakalım Lamia.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hoşça kal kızım. Hadi bakalım.
Aferin kız. Hadi devam et.
Allah rızası için bana bir sadaka verin. Allah rızası için bana yardım edin. Anneme, babama para götürmem lazım. Annemle babam hasta. Kardeşlerime yemek götürmem lazım.
Allah rızası için biraz para.
Lütfen bir sadaka verin.
Buyurun.
Bunu alıyorum.
Lütfen bir sadaka verin.
Al şunu yeter.
Kız bu paraya çiçek mi olur?
Olur tabii. Biz de sizin gibi fakiriz. İdare et.
Lütfen bir sadaka verin. Semiha, Semiha.
Kız, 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 kız.
Allah Allah. Bu Lamia'nın sesi.
Bir daha kimseye bağırırsan senin boynunu keserim kız.
Kimseye seslenmedim Mehmet abi.
Keserim. Yalan söyleme.
Lamia'nın sesi.
Bak kız seni arıyor. Bir bağır, onun da boynunu keserim. Kim o kız?
Bir arkadaşımdı.
Sen akşama görürsün bağırmayı. Babaya anlatınca bak neler oluyor.
Anlatma Mehmet abi. İstemeden oldu. Bir daha yapmam. Söz veriyorum bir daha yapmam.
He? Ne oluyor be?
Televizyonu açtım.
Ulan sabah sabah huzurumuz bozulsun diye mi bunu eve getirdim ben? Bana bak! Buraya gel! Hem sen niye buradasın? Niye okula gitmedin?
Üstüme gelme. Vallahi her şeyi herkese anlatırım. Sonrasını sen düşün.
Şantaj ha? Bana bak! Bu yaptığın doğru değil.
Ben her şeyi senden öğrendim. Kimin kızıyım ben?
Beni tanıyan okuma yazmam olmadığını bilir.
Ah.
Bana yazmaz. Bana kim yazarsa onu tanımıyorum demektir.
Sen kim çoluk çocuk sahibi olmak kim? Gül gül. Görürsün sen. Kapıya bak.
Ah, merhaba. Günaydın.
Ne var, kimsin sen?
Ben komşunuz Fidan. Sen de Halil Bey'in kızısın herhalde. Ne güzel kızmışsın böyle.
Güzelim değilim, sana ne? Sen mahallenin muhtarı mısın?
Amma aksi şeysin be. Baban nerede baban?
Ne yapacaksın babamı?
Yiyeceğim. Oldu mu? Ne bakıyorsun? Gerizekalı mısın sen? Yol ver de şunları koyayım.
Ver ben alırım.
Ağır gelir kızım, taşıyamazsın. Sen daha gelişmemişsin.
İnsana hırs veren de budur.
Kim gelişmemiş?
Ama asıl damarı bulmalı.
Hmm. Burada mı yaşıyorsunuz?
Babam bulamadı.
Sana ne?
Kız benimle doğru konuş, kodumu oturturum ha.
Manyak mısın sen be?
Eve dönüp kendine bir iş bul.
Evet, ne olmuş?
Semiha!
Sen burada bir gün bile dayanamazsın.
Kim geldi be?
Senin manyak geldi.
Kim benim manyak?
Fidan mı ağaç mı ne, öyle bir kadın var ya, hafif çatlak. İçeride seni bekliyor.
Şşt! Yavaş, terbiyeli konuş. Ne istiyormuş?
Seni yiyecekmiş. Git sor. Belki televizyonun fişini takamamıştır sapıtık kadın.
Şşt! Terbiyeli ol! Git pantolonumu getir.
Bana ne be?
Semiha, pantolonumu getir dedim sana!
Hayır dedim.
Ulan beni sinirlendirme.
Ee,
Kadının karşısında böyle mi çıkacağım be?
Halil Bey.
A, a, şey... Geldim Fidan Hanım, geldim. Ulan.
Halil Bey.
Ha. Aa, o.
A
A, a, hoş geldiniz.
ah, hoş bulduk da bu haliniz çok komik.
Evet, komik adamım ben. Hep öyleyimdir.
Ay çok sevdim seni, kanım ısındı vallahi.
Sağ olun. Benim de ısındı.
Komşulardan duydum ki karınız hastanedeymiş. Ee, yani insanız. Tek başına bir erkek. Ve ufak bir kız.
ben ufak değilim.
Değilsin kızım.
Olur mu canım? Ufacık bir kız bu.
Haklısınız.
Baba?
Haklısın kızım.
Kim haklı?
Siz tabii demin bir şey söylüyordunuz.
Evet, ufak kız demiştim.
Ee, bize yemek getirdiniz galiba tepsiyle.
Evet, kendi ellerimle yaptım.
Zehirlenmeyiz inşallah.
Sen yeme zaten.
Yemem, Allah korusun.
Şşş.
Tepsi için teşekkür ederim. Yani yemek için. Çay içer misiniz?
Aa,
Evde çay yok baba.
O zaman kahve yapalım kızım.
Kahve de yok baba.
Ee, kahve, çay yoksa o zaman meşrubat bir şeyler yapalım.
Yok, hiçbir şey yok. Sen eve hiçbir şey almazsın ki.
Aa, aa, şaka yapıyor. O da babası gibi komik.
e, evi ev yapan dişi kuştur tabii. Neyse, ben gideyim artık.
İyi olur.
A
Aa, ne kadar ayıp. Kaka şeyler söyleme. Görürsün sen. E ben şey...
ah, ay kızı beni hiç sevmedi.
Çocuk işte.
Kız çocukları babalarını başka kadınlardan hep kıskanır zaten. Asıl şey diyecektim. Bu akşam bana gazinoya gel diyecektim. Davetlisin.
Teşekkür ederim. Olur tabii.
Beyoğlu'nda Gül Pavyon dedim mi herkes bilir. On bir buçukta sahne alırım. Bekletme beni, tamam mı?
Şu rezalete bak.
Bye.
Böyle giderse bu şıllık bizim evi de yakında istila edecek.
Görüşürüz.
Süleyman. Süleyman dedim.
Efendim karıcığım.
Ne o, karının içine düştün. Vallahi gözünü oyarım senin.
Oyarsın karıcığım.
Hadi yemeğe.
Ben rejimdeyim karıcığım.
Ne rejimi be? yirmi senedir yapmadığın rejimi şimdi niye yapıyorsun? Söyle bakalım, o sürtüyü mi beğendireceksin kendini? Hadi yürü.
Dur dur.
Ve İstanbul, Bursa'da sabah saatlerinde faciaya yol açan fırtına İstanbul'da da gece yarısından bu yana etkisini sürdürüyor.
Bu ne terbiyesizlik kız? Kadın bize yemek getirmiş. Dövseydin bari. Ayıptır.
İstanbul'da şiddetli fırtına evlerin çatısını uçurdu, demir ulaşımı aksadı, deniz araçları karaya
Komşuluk diye bir şey var, öğren. Koca kız oldun. Artık biraz medeni ol, medeni. Ne bakıyorsun?
Hiç. Erkek milletini tanıyorum.
İstanbul'da gece yarısı başlayan şiddetli lodos birçok semtte etkisini gösterdi.
Sen neden okula gitmedin?
Hastaneye gideceğim de ondan.
Bakıyorum Sabriye karısı birdenbire kıymetli oldu, ha?
Lodos yüzünden Beşiktaş ve Sarıyer'de evlerin çatıları uçtu, sahilde birçok tekne karaya oturdu.
Evet. Manyak karıları görünce öyle oldu. Bana para ver.
Yok para. Yok dedim ya, yok.
Ahırkapı açıklarında demirli Selin S isimli bir gemi de fırtınada sürüklenerek Kumkapı sahilinde karaya oturdu.
Tamam, veririm. Yalnız bir şartım var. Gidip dedikodu yapmak yok. Anlaştık mı?
İstesen de yapmam. Bir sürtük için o kadını hastane köşelerinde üzmem.
İstinye'de ise bir binanın çatısı yola uçtu, iki araç hasar gördü.
Kız, bazen çok akıllı konuşuyorsun.
Ve dün gece Avcılar'da bir fabrikada çıkan yangın da lodosun etkisiyle kısa sürede
Hayret ediyorum sana.
Ben de sana hayret ediyorum.
büyüdü. İtfaiye ekipleri fırtınada
O neden kız?
Neden olacak?
şiddetlenen alevleri kontrol altına almakta güçlük çekti.
Çok kibarmışsın da haberimiz yokmuş.
Evet, İstanbul'da fırtına etkisini şu saatlerde de sürdürüyor sayın seyirciler.
Gaddar Halil aniden kibar Halil oldu babacığım.
Elimize şimdi ulaşan bir habere göre fırtına Atatürk Havalimanı'nda da büyük hasara yol açtı.
Ulan çok mu yumuşadık son günlerde be?
Eski iç hatlar binasının galvaniz çatısı rüzgarın etkisiyle parçalandı.
Hop!
Parçalanan galvaniz levhalar bina önündeki otomobillerin üzerine düştü.
Su getir! Yo.
Altı aracın hasar gördüğü olayda şans eseri yaralanan olmadı.
Devam.
Aa, e, ne işin var senin burada?
Affedersiniz efendim. Hiç efendim. Hava soğuk, çok üşüdüm.
Üşümüş, iğrenç. Şunun haline bak. Git buradan hadi.
Şimdi gidemem efendim.
Aa, şuna bak, bir de cevap veriyor.
Affedersiniz efendim ama ben size ne yaptım?
Bakar mısınız? Görevli yok mu burada?
Kızı kaybedersek baba bizi öldürür. Arayın bulun şunu. Ben bir şey çalmadım efendim.
Bu tür çocuklar hırsızdır. İnanmayın ona. Çalmıştır. Neredeyse çantamı kapacaktı.
Ben hırsız değilim efendim.
Sus, bir de cevap veriyor. Şimdi patlatırım ha.
Bir dakika hanımefendi.
Doğru söylüyor. Kızın üzerinde bir şey yok.
Bunları dükkanınıza sokmayın. Burası gıda satılan bir yer. Etrafa mikrop saçıyor.
Tamam efendim, haklısınız. Hadi bakalım sen de arka kapıdan dışarı.
Durun müdür bey. Kız soğuktan donmuş. Biraz otursun sonra gider.
Pekala.
Üzülme küçük. Bu insanlar biraz problemlidir. Para onları insanlıktan çıkarır. Gözyaşlarına yazık. Hadi al şunları afiyetle ye. Isın sonra gidersin.
Çok iyisiniz efendim. Telefon edebilir miyim?
Telefonla dışarısı aranmıyor. Dışarıdan gelen telefonlar için bu. Sakın etrafı karıştırma.
Alo.
Ne yapıyorsun sen?
Alo. Alo, kimsiniz?
Özür dilerim.
Özür dilermiş. Seni buraya almak hataydı zaten. Hadi gidiyorsun. Yürü bakalım.
Ama haber vermem gerekiyordu. Çok önemli.
Kızım sen kimi arayacaksın? Telefon oyuncak mı?
Avukat amcaya haber vermeliyim efendim. Beni bırakmıyorlar.
Ne avukatı? Kim seni bırakmıyor?
Dilenciler, serseriler.
Doğru mu söylüyorsun sen?
Evet efendim.
Gel kızım polisi arayalım. Annene babana teslim etsinler seni.
Babama mı teslim ederler beni?
Evet kızım. Baban yok mu senin?
Var. Ama ben avukat amcaya gitmek istiyorum. Ona götürmezler mi beni?
Hayır kızım. Önce babana götürürler.
Ben babama gitmem. O öldürecek beni.
Deli misin kızım sen?
Amca bir telefon edebilir miyim?
Ya çık dışarıya. Çık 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 hadi çık.
Şurası dedin, yarım saattir yürüyoruz kardeşim.
Haklısın Halil.
Ya geldik geldik, iki sokak ötede ya.
Kim bu elbise satan arkadaşın? Ben tanıyor muyum? Bak bana uymuyorsa beni hiç götürme arkadaş.
Haklısın.
Ya sanki kendi işimiz için gidiyoruz ya.
Ee.
Unuttun mu? Sana elbise almaya gidiyoruz.
Sen de haklısın Musa.
Bana bak. kırk yılda bir işimiz düştü, söylenmem bu saat.
Hadi ya.
Haklısın Ali.
Söylenen ben değilim ki Halil, sensin. Sabahtan beri dır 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 konuşup duruyorsun ya. Ne huysuz adamsın be.
Haklısın Musa.
Ya sen de sus be kardeşim ya.
Haklısınız abiler. Aslında e, ben de haklıyım.
Şşt, ciklet gibisin be kardeşim ya.
E, herkes haklı yani.
Hop amma uzattın yani ya.
E, a,
Uzattın. Hop. Hop. Sen nereye bakıyorsun?
Ya şu merdivenlerdeki kız Lamia'ya amma benziyor be.
Ne? Lamia!